Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Ee, bana gelen mesajlar doğrultusunda birkaç arkadaşımın bazı sorusu oldu. Ee, o yüzden bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Hem de belki faydalı bir bilgi olur. İleride işinize yarayabilir. Ee, şimdi tavukların e, yumurta yemesi hakkında neden yumurta e, yiyor diye bazı sorular geliyor. O soru hakkında sizlere biraz e, bildiğim kadarıyla detaylı bir bilgi vermeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar genelde yumurtasını yiyen tavukların yüzde sekseni hibrit tavuklardan oluşur. Yani hibrit tavuklar ne işte? Bu bildiğimiz atakslar, ligorinler, işte lohmanlar, genelde bu tarz tavuklar yumurtalarını yemeye başlar. Diğer tavuklar da zaten bunlardan görüp yemeye başlarlar. Neden yerler? Mesela bir kafeste beslenen ligorin, bir kafeste beslenen e, ataks, bunlar hayatında yumurtasını hiç görmemiştir. Çünkü kafese yumurtlar, yumurta oradan e, yuvarlanır, önüne gelir, zaten tavuk onu görmez. Sadece yem yer. O, o tavuğu kafes ortamından getirip e, normal e, bahçe ortamına bıraktığımız zaman tavuk folluğa girip yumurtladığı zaman yumurtasını görüyor, ilgisini çekiyor. Acaba lan bu neymiş diyor falan. Neyse yumurtasını gagalamaya başlıyor. Gagaladığı zaman da zaten kabuk yapısı ince olduğundan yumurta kırılıyor. Kırıldığı zaman da zaten tavuk onun o şeyini yemeye başlıyor. Bu da bir alışkanlık oluyor tavukta. Diğer tavuklar da onu görüyor. O şekilde yemeye başlıyor. Etkenlerden biri bu. İkinci etken arkadaşlar, e, kümeste yeterli sayıda folluk olmaması. E, mesela kümeste on tane tavuk var. Bir tane ya da iki tane folluk koyuyorsunuz. Tavuklar da genelde tek bir folluğun içine gider yumurtlarlar, yumurta yaparlar. Orayı çok sevdikleri için orada toplanırlar. E, ve toplandıkları zaman üç beş tavuk sıkıştığı zaman ya birisi basar kırar yumurtayı ya da işte üstüne düştüğü zaman, yumurtladığı zaman kırılır. O zaman tavuklar yemeye başlar. Bu da ikinci olay. Üçüncü olay da follukların tavuklarının göz önünde bulunması arkadaşlar. Yani folluklar genelde tavukların gezdiği alanlardan yüksekte olması lazım. Çünkü gezerken orada yumurtayı görmeyecek. Gördüğü zaman da gidip, yani bazı yumurtaların üzerinde leke oluyor ya da ne bileyim ayağından bir şey bulaşmış oluyor. Tavuk onu gagalamak istiyor. Gagaladığı zaman yumurta yine kırılıyor. O yumurtayı e, tavuk yiyor. Bu da alışkanlık oluyor. Öyle bir alışkanlık oluyor ki tavuğun arkasını bekliyorlar, yani yumurtlamasını bekliyorlar. Evet, önlemleri nasıl alırız? Ee, önlem alma e, tedbirlerini konuşalım. Bir, Kümesimizde tavukların gezdiği yerden forlukların yüksek olması lazım. Ee, yani tavuk yumurta yaptıktan sonra forluktan atlayınca diğer tavuklar o yumurtaları görmesini engelleyecek. Gezerken o yumurtalar görülmeyecek. İki, e, forlukların içerisine yeteri sayıda mesela e, sahte yumurta e, koymanızı tavsiye ediyorum. Çünkü devamlı onları kakalamak isteyecekler. E, o da kırılmayınca tavuk onu unutacak, ondan vazgeçecek. Bu da bir etken. Üç, kayan forluklar var arkadaşlar. Yumurtladığı zaman oradan kayarak geliyor. Önü kapaklı. O şekilde bir folluk koyarsanız e, o, bu, o zaman da yumurta yemesini zaten önlemiş olursunuz. Kayan forlukla da temiz olur ama biz o şekilde kayan folluk olmasın, e, ortalıkta güzel samanın içerisine falan yumurtlasın diye düşünüyorsanız kümesten e, çok fazla yumurta bırakmayacaksınız. Sık sık yumurtaları toplayacaksınız. E, ikinci olay, sahte yumurtalar içerisine çok atacaksınız. Arkadaşlar tavuklar e, doğası gereği doğası gereği yumurtalarını e, saklamak isterler. Yani gizli, e, kendini güvende hissetmez. Gizli ortama yumurtlamak isterler. O yüzden e, forluklarınızı biraz böyle gizli saklı yapın. Ve kümesin içerisinde on tavuk varsa beş tane forluk yapın. E, hepsi de ama aynı, bir tanesi böyle çok kapalı. Hepsi de aynı düzeyde. O şekilde folluk yapın. Bizim forluklarımız e, tek, benim benim forluklarım da tek ama ben de şimdiye kadar öyle bir yeme sıkıntısı olmadı. Bazen oldu, bazen oldu. Onun da işte dediğim gibi önlemini aldım. Plastik e, şey aldım. İçerisine yumurta attım. O şekilde ben önleyebildim. Ama ben e, sık sık yumurta topladığım için e, şeyin içerisinde yumurta kalmıyor. O yüzden tavuklar da yumurta yemiyor. Abi hepsini denedim. Plastik folluk yumurta koydum. İşte ne bileyim yükseğe yaptım ama tavuk abi inatla yine gidiyor yumurta yiyor diyorsanız onun altına e, kayan folluk koymanız lazım. Öne doğru yumurtladığı zaman öne doğru yumurtlayacak. Onu tavuk yiyemeyecek arkadaşlar. Bunun sorununu bu şekilde çözeriz. İşte kalsiyum eksikliği diyenler var. İşte tavuğu aç bırakıyorsunuz, aç bırakıyorsunuz diyenler var. Doğrudur. Bunlar bir etken olabilir ama fazla da bir etken değildir. Ee, kalsiyum eksikliğinden değil de tavuk karnını doyurmak için yapar. Yani bir tadı hayvanın artık ağzına bulaştıktan sonra kanibalizm gibi onu devamlı arıyor. Devamlı yemek istiyor.
Evet arkadaşlar, özetle tavuklarınız eğer yumurta yiyorsa follukların yerini değiştirin. Çünkü oraya alışmıştır. Gezdikleri ortamdan yüksekte olsun. Çünkü gezdikleri zaman folluğun içinde yumurta olduğunu görmesinler. Bu bir. İkinci olay, içerisine bol bol plastik yumurta atın. Mesela beş tane atın. Ee, bu beş tanesini gidip gagalar. Bundan sonra baktı kırılmıyor, unutur. Ee, o da olmadı. O da olmadı. En son dediğim gibi kayan folluk, plastik kapaklı, içerisine girdiği zaman yumurtluyor. Yani tavuklarınız bir de arkadaşlar böyle ortalıkta yumurta yapacağı zaman gizli gizli gibi olsun, böyle karanlık gibi olsun. Oraya girip yumurtlamayı çok severler. Tavuklar kendilerini saklamayı isterler. O şekilde bir şey yaparsanız yüzde seksen söyleyeyim arkadaşlar, yüzde seksen yumurta yemesini önlersiniz. Yani e, biz bu şekilde yaptık. Başarılı olduk. Evet arkadaşlar, e, videolarımız devamı geliyor. Bu ara benim e, çocukların da e, sizden bir ricası var arkadaşlar. Onlar da kendi e, çabalarınca bir kanal oluşturdular. E, Gizemli Eğlence diye. O kanala da abone olup e, Gizemli Eğlence, zaten benim çocukları ço- çoğunuz tanıyor. Rica ettiler. Ben de bu videoda size söyleme gereği duydum. E, onların kanalına da abone olup biraz şöyle destek olursanız e, sevinirim. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.